Herkese merhaba. Hatay'dan Nizam Karataş ben. Önümüzde körüğümüz var. Fazla uzatmadan anlatalım hemen. İçinde defne yaprakları var gördüğünüz gibi. Sadece defne yaprağı kullanacağım bu kez. Hazır bir varroa mücadelesi yapacağız. Evet. Bu bizim karniyolarımız. Fazla değil. Bu bizim karniyolarımız dediğim gibi. Bu da yerli arımız. Aradaki farkı anlatmak isterim önce. Ee, yerli arımıza e, yavru hasadı yapmıştık varroa için. Aradaki farkı da görmüş olacağız. Hangisinden daha çok varroa düşecek diye. Yerli arıda e, yavru hasadı yaptığımız için pek bir varroa olduğunu düşünmüyorum. Ama e, karniyolda maalesef e, yavru hasadına e, uygun bir ortam oluşmadığı için varroa mevcut, daha çok mevcut diye düşünüyorum. E, yoğunluk daha fazla diye düşünüyorum. Uygulamamız bu kadar, fazla yapmayacağız. Sonucu da takip etmek adına polen çekmecelerini koyacağım. Daha önce koymuyordum. Kış boyu hiç kullanmadığım bir şeydi. Ama dediğim gibi varoyu, varovayı takip etmek için düşen varovaları görebilmem adına bunları takıyorum. Ee, sonucu da sizinle paylaşacağım. Yarım saat, bir saat içinde zaten belli olacaktır. Herkese iyi günler. Evet, varroa mücadelemizi yaptık. Bir yarım saat e, geçti aradan. Şimdi polen çekmecemizi açacağız. Sonuca bakacağız. Bakalım varroa dökülmüş mü? Defne yaprağı, defne uygulaması işe yaramış mı bakacağız. Arılar dışarıda kendini temizlemeye çalışıyor e, dumandan. Çünkü bayağı bir etkiliyor aslında arıyı ilk başta. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Ee, bu uygulamadan, yani duman vurduğunuzda verim almak istiyorsanız yaklaşık bir beş dakika kadar e, kovan giriş çıkışını engelleyecek şekilde kapağı kapatırsanız E, daha verimli olur. Daha çok e, etki eder içeride duman. Yani uzun süreli e, dumanın içeride kalması daha çok etki eder. Çünkü arılar e, vur, vurduğunuz dumanı dışarıya e, çıkarmak için, dışarıya atmak için e, kanat çırpar. Bu da e, alt kısımdan polen e, çekmecesinden e, dumanı dumanın çıkmasını sağlar. E, bu da uygulamanın biraz daha zayıf e, o kalmasını sağlar. Çok etki etmez. Bu yüzden yaklaşık bir beş dakika kadar e, giriş deliğini kapatırsanız uygulamadan hemen sonra daha çok etki eder. Biliyorsunuz ki varroa yine e, dumana maruz kalınca e, nefes alamadığı için e, arının sırtından düşmek durumunda kalır. Bizim de istediğimiz bu. Dumana maruz kalması, uzun süre maruz kalması e, bunu daha çok garanti hale getiriyor. Bizim de istediğimiz doğal olarak bu. Bakalım bakalım. Evet, bu bu arada e, bizim karniyolarımız. Bundan daha çok e, varroa bekliyorum ben maalesef. Dediğim gibi. Çünkü e, ya, kapalı yavru hasadı yapamamıştık bu arıdan. Uygun şartlar, elverişli şartlar olmadı diye. Bakalım neler düştü, ne kadar varroa var. Şöyle çekilelim kenara. Saymaya çalışacağım. Şurada. İlk önce şunu söyleyeyim. Gördüğüm kadarıyla bayağı bir varroa düşmüş. Biri parmağıma takıldı. Düşürmeye çalışıyorum. Elimde de bal var. O yüzden zor düştü. Şimdi kaç tane varroa var? Şurada bir, şu iki, üç, şurada beyaz bir tane var, dört, dört, şurada beş, şurada altı, yedi, şu sekiz, sekiz, Evet, sekiz tane varroa düştü. Bunları gördük. Yaşıyorlar mı? Hayır. Yaşayan varroa görmedim ben. Ee, hepsinin öldüğünden şu an için eminiz. Hareket eden bir tane göremedim çünkü. Ya, şurada bir tane hareket etmeye çalışıyor. Ama ya baygındır, böyle sallana sallana yürüyor, gidiyor, yürüyor gibidir. Ya da ölmek üzeredir. sekiz tane aslında iyi bir rakam değil. Şurada da bir tane var. Saydım mı bilmiyorum, yarı canlı. Şurada da bir tane var. on tane yaklaşık, saydım mı bilmiyorum ama on tane diyelim. Yaşayanları da ezdik. Şimdi ee, yerine koyacağım düşürmeden. Tekrar kontrol edeceğim çünkü durumu. Şimdi de yerli arımıza bakalım. Burada giriş çıkışlar hiç yok. Şuradan hemen çekmece değil, çekmeceyi de çıkaralım. Bakalım durum ne? Burada bir, şurada bir tane var. Şöyle göstereyim. Şu bir, şurada da iki. İki tane. Yani varroa yok diyebiliriz. Yani bu uygulamanın varroayı düşürmeme gibi bir durumu olmadığını açıklıyor gördüğünüz gibi. Orada sekiz tane düşmüş, burada iki tane. Etkili olduğu anlamına geliyor mu? Evet. Varroa dökülmüş. Bunu görebiliyoruz, kesindir. Ama e, varroa yüküne bağlı olarak tabii e, varroa dökülür. Orada sekiz isen ise yani hatta on demiştik en son. on ise burada iki. Bunu yaklaşık on katı olarak hesaplamamız gerekir. Ee, orada seksen ise burada yirmi. Yaptığımız e, kapalı gözlü yavru hasadı işe yaramış mı sorusunu sorduğumuzda evet e, cevabını almış oluruz. Çünkü kesinlikle aradaki farkı gösterecek bir uygulama. Kapalı yavru göz hasadı yapmamız gerçekten çok iyi oldu. Aradaki farkı dediğim gibi siz de kendi gözlerinizle gördünüz. Olmayan bir şey zaten veri vermez yani. Uygulama yapmasanız böyle bir veri almanız e, saçma olur. Aradaki farkı görmeniz de e, bir, bir nevi kanıttır. Şurada bir tane var, ezelim.
bir kanıt olduğunu düşünüyorum ben. Ee, en kısa zamanda da karniyol, yani bu bizim önümüzdeki kovana da, karniyol arımıza da e, kapalı göl, gözlü e, yavru hasadı yapacağım. En kısa zamanda e, planlamaya çalışacağım bu uygulamayı da. Çünkü gerçekten bu yıl e, kurak geçmesi sebebiyle, e, kuluçka alanının hiç bitmemesi sebebiyle varroa yükü bayağı bir arttı. Bunun önüne geçmemizin tek şansı, tek e, uygulaması kapalı yavru hasadı. Çünkü e, ilaç ya da herhangi bir uygulama yaparsanız tam verim alamazsınız. Kuluçka alanı olduğu sürece bunun önüne biz de bu şekilde geçeceğiz. Kapalı yavru hasadıyla. E, bu da zaten e, Varroa'nın inine girmek gibi bir şey oluyor. İnine girip onları hasat edip çöpe atacağız. Elimizdeki en büyük koz da bu zaten. Ben e, bayağı bir eleştirildim kapalı yavru, dişi kapalı yavru gözlerinin hasadını yaptığım zaman eleştirildim bayağı ama şu an aldığım veri, aldığım verim gözler önüne serilince benim için yapılan yorumlar e, anlamını yitirdi. Çünkü benim için önemli olan e, kalıcılıktır. Bir kez yaptığım e, bir hasat tabii ki evet, hani günah mı işledik? Evet, olabilir. O yönü de vardır ama ben o yönüne hiç girmiyorum. Arıyı tamamen kaybetmek mi yoksa bir kısmını kaybetmek mi diye sorarsanız bana göre tabii ki ikinci şık olur. Bir kısmını kay- kaybetmek bana göre daha verimli. Gördüğünüz gibi daha sağlıklı bir arı var karşımızda. Ee, kapalı gözlü yavru hasadımız, hasadımızı yaptığımız arıda. Bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Benim için önemli olan da bu sonuç yani. Sonucu ee, iyi mi değil mi? Ben buna bakıyorum. Aradaki farkı gösterdim size de. Benim için önemli olan da bu. Herkese iyi günler.